Rahmet hoş geldin.
Hoş bulduk. Asma burada mı?
Yo, ne oldu ki?
İyi, ben seninle konuşacaktım zaten.
Benimle mi? Ne konuşacaktın ki benimle?
Vallahi fazla uzatmayacağım. Kardeşimden uzak dur.
Ne? Neden? Bir şey mi oldu Hikmet'e?
O daha çok küçük. Bak söylenecek başka şeyler var. Söylettirme beni.
Rahmet sen ne diyorsun?
Mektubu saklamışsın. ELİNİ TUTMUŞSUN. Senin sayende boşanıyorum demişsin. Hepsinden haberim var benim.
Sen çok yanlış anlamışsın Rahmet.
Hı. Olur. Ben yanlış anlamışımdır. Olur. Ama sen beni doğru anla, tamam mı Esra? Abla. Hadi eyvallah.
Selam.
Hikmet, ne işin var bu saatte?
Okula gitmiştim. Ders boştu. Yani hoca gelmemişti. Ben de yanına geleyim dedim. Ne yapıyorsun sen? Yardım edeyim. Koli falan yok mu yerleştirecek?
Dur bir dakika Hikmet.
Ne oldu? Aslı mı bir şey yaptı?
Yok, e, boşanmaktan vazgeçtim.
Neden?
Yani evlilik öyle hemen vazgeçilebilecek bir şey değil. Yani olmamalı.
Esra ne hemeni? Adam yıllardır eziyet etmiyor mu sana? Nesini sürdüreceksin ki sen bunun daha?
Çünkü ben öyle karar verdim Hikmet. Asım'la da konuşacağım.
İyi peki tamam. Ne diyeyim ki ben? Hayırlı olsun size.
Rahmet ablacığım nerede kaldın ya?
Ya bir işim vardı ufak ya, hallet.
Sen şu önünü kapat, bu önünü açık gezmek ne oluyor ya?
Ya iyiyim ben böyle ya.
Rahmet kapat şunu, koca adamsın hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.